İ C Games ekranlarına ve yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Felipe'nin kadın versiyonunu oynuyoruz. İsmi Angry'ydi sanırım. Siz videoyu benim kanala abone olduysanız ben hızlıca videoya geçiyorum, oyuna geçiyorum ve karakterim neden selam vermiyor anlamıyorum ama ben yine de oyuna geçiyorum. Bunu yapıyorsun ve selam vermiyorsun. Helal olsun sana. Tamam. Hadi gidelim. Bu karakter ben ya ben. Bu kadar ben olur bir insan. Hoppala anam. Bu aralar bu oyunlar neden böyle ben de anlamış değilim. Aa, ne dedi bana? Bana Ceren derdi ki ses açılır dedi. Bir şey açılmadı, hep yalan. Boş yapıyor. Bizim editör Ceren'e pek takılmayın, o boş yapmayı sever. Bana şu diye mi geldi, bana mı öyle geldi? Başkasına gidiyor. <laughs> Arkadaşlar bu tip oyunlar niye bu kadar çok seviyorsunuz anlamıyorum ama seviyorsanız çekeceğiz, ne yapacağız? Buldum yolumu, ben bulurum yolumu. Yok yok, burası çıkmaz sokak. Şuradan bir angry kafası gelse. Ya geldi işte. Hay gelmez olaydı ya. Zaten öyleli gideceğim, abartma. Ha kafa anne geldi. Uuu, aha, yol burada. Ama ben buraya geçmiştim de şurada bir yerde kafa yakalamıştı beni. Şurası çıkmaz sokakta hani. Bir git işin gücün olsun ya. Sıkıyorsa buraya gel. Hadi buraya gel. Gelemezsin tabii. Böyle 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 böyle. Biraz hızlı davranıyorum. Hızlı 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 hızlı. Buraya atlama diyor demek ki. Evet, orada bir şey var. Yani oraya atlamıyoruz. Buradan save al diyor. Yapıştır save'i. He, bak başlangıç noktamız yani. Şuraya kadar gelmişiz. Okey. Tek tek ineceğiz. Okey. Bu oyunu daha önce de oynamıştım. Ya aniden saldırdı ya. Vallahi siz de gördünüz. Aniden saldırdı. Böyle bir anda insem ya şok olsa. İnemiyorum ki. Şok edeceğim ama inemiyorum ki. Hop hop dedik hop. Sıkıyorsa buraya gel. Gelemezsin tabii. Anam. Stres oldum yemin ediyorum. Sinir stres sahibi oldum bu oyun yüzünden. Anam beni buraya. Anam beni buldular. Beni buldular, sıkıştırıyorlar. Hemen kaçtım tamam. Azıcık stres oluyorum bu oyunda ölmekten de. Nereye gideceğim? Kafa burada da.
Kafa nerede? Kafa geliyor. Bım bım bım. Kafa gidiyor. Hop. Yine de ben buralarda zıplayayım çünkü malumunuz tuzak. Strange iki. Size alttan güzel güzel müzikler verecektir bizim editör. Kendisine az gıcık değilim. Buradan gitmeyelim. Aleykümselam Angry. Bulacağım yolumu. Ben bulurum yolumu. Bulacağım yolumu. Ölürsem eyvah. Yazıklar olsun. Ah. Ya save'imi ver, save'imi ver. O save benim hakkımdı. Ver onu bana. Sıkıntı çıkarırım. Save'imi ver çabuk. Bu oyun Ceren bug'lı demişti ve ben ona inanmamıştım. Ne saçmalıyorsun demiştim içten içe. Haklı çıktı velet. Ne diyeyim? Al save'i. Save'i ver. Save'i vermiyor. Uuu, save'i vermedi. Aha. Kıyamet kopacak şimdi. Oradan gitmedi. Oradan gitmeyeceğiz o zaman. Save'i vermedi.
Do you speak English?
Ya bu yüz çok tanıdık geliyor garip bir şekilde ama kim lan bu? Ya save'i vermedi işte. Siz de gördünüz. Sana. Başkasına gidiyor.
Ванечкин.
Harbiden bug'lı. Bir diğerine gider görünüyor, bir bana gelir görünüyor. Yani. Felipe taklidi yapıyorsunuz da az daha yaparken özenseniz mi acaba? Hani, hani diyorum.
Do you speak, do you speak English?
Ya Rabbi şükür ya, çok sağ ol.
Ва!
Dalga geçti. Vaa dedi. Voila dedi. Aha da buldum. Burayı bu kadar karmaşık yapmalar önemli tabii. Karmaşık olmazsa sarmaz. Save'i al. Ver save'i. Şimdi burada e, Felipe'deki tuzağa düşmeyeceğim. Gördüğünüz gibi ben bir tuzağa bir kere düşerim. Buradan Ceren'e duyurulur. Bu anladı. Ver save'i. Aha yine save vermiyor. Bu beni öldürecek, save vermiyor. Verdi tamam. Nereye gidiyoruz? Ana yakaladı beni. Yok yakalayamadı. Niye geriliyorum ben bu oyunda anlamış değilim ama geriliyorum işte. Fuzuli bağırıyorum ya. Kuru gürültü. Başka bir şey değil. Ne güzel zıplıyorum ben. Bir şey var mı orada? Yok. Ver save'i. Nice. Şu, şu güzel atlayış uğruna böyle bir beğeni. Bak selam vermemiştim. Şimdi veriyorum. Aleykümselam.
Vallahi mı? Ver save. Aferin. Vuu, geliyor. Buradan gitsem ne olur? Aynı yere çıkıyor, bir şey değişmiyor. Şu stretch atlatabilirim ben. Üçüncü stretch. Ver save, vermedi, verdi. Heh. Üçüncü stretch istiyorum hemen. Bakayım. Oradan birine gideceğiz herhalde. Yok yok, stretch stretch. Hadi. Ne diyorsun dayı? Yani her yerde save almak önemlidir diye. Diğer yerden gitsem sonuca varıyormuş muyum? Orada bir şey varmış. Görmemişim. O da yeşil. O da doğru yolmuş. Şunları almıyorum. Üçüncü bölüm. Üçüncü stretch. Let's go. Hayır. Hop. Tamam. Hallettim hallettim. Cennet strese girmene gerek yok. Allah, bu beni yakalayacak. Dar alanda yakın barkaş. Asla.
Do you speak English?
Emin ol, duyuyorum. Bundan yüksek seviyede emin olabilirsin. Seni duyuyorum. Keşke duymasam ama duyuyorum işte. Oğlum dar alana iki kafa girdi. Vuu, vuu, vuu. Sinir stres sahibi oldum bu oyun yüzünden. Hayır beni bırak. Sal beni. Sal beni. Salmazsan beni salarım çok kötü seni. O geliyor mu buraya? Ne seviyede geliyor buraya? Şurada. Oh. Ana bu çok büyük. Arkadaşlar ee, bu bir deneme videosudur. Eğer beğenirseniz devamını çekerim. Sırf inat olsun diye de çekebilirim ama neyse. Çünkü bence bu oyunları kendisinden iyi oynamamı çekemiyor. Benim düşüncem bu şekilde. Bence ondan iyi oluyor, o da oynuyor, o da bunu çekemiyor. Totis. Oh.
Do you speak English?
Hayır sana da İngilizceni de sus artık.
Do you speak English?
Bak nasıl geçtim. Yılan gibi. Ver save'i. Ver save'imi, o save'i vereceksin yoksa burada olay çıkartırım. Bir kişi durduramaz beni. Bana gelme, ben şeyim. Tanışık olmadım insanlarla görüşmüyorum. Uf. Alsam ne olur? Aldım valla.
Hemen müdahale. Şimdik dördüncü sıraçtayız. Dördüncü bölümü de geçelim. Beşinci bölümde Allah geliyor. Beşinci bölümde itibaren bakarız ne yapacağımıza. Bir geçelim şuraya. Zın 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 zın. Bu oyun da bu kadar uzun değildi ben ilk çektiğimde. Tamamlamıştı herhalde, o yüzden uzun. Gidiyorum. Zınk zınk. Nice. Hop. Nasıl geçiyorum ama, nasıl geçiyorum ya. Zınk. Yapıyoruz yani biz de kendimize bir şeklimiz var tabi. Pusu kurdu oraya gelecek. Kendine taş da takmış. Derdim bir şey şimdi de neyse. Allah, ıhtan ıhtan geçtik. Bir şey çıkmasın karşıma. Ya hak dedik, yola çıktık. Anam orada bir şey varmış. Gördüğünüz gibi böyle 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 aynı hareketleri yaparım. Böyle şeyler yaparım. Buradan gitmiyoruz, okey. Anladım. Onu anladığıma emin olabilirsin oyun. Buradan mı gideyim? Sen nereye gösteriyorsun da ben anlamıyorum ya. Allah Allah. Ciddi olamazsın. Buradan mı gideceğim harbiden? Hadi oğlum. Allah Allah, döverim abi bu karakteri. Burada ne var ki beni yollamıyor ne? Ha, gitmek zorundaydım. Bir türlü olmuyor orası ve tepem attı da. Şimdi benim şaka yapıyorsun abi. Ben buraya çıkmayacak mıyım? Emin misin bak? Gidiş yönü yok bak. Ya ben yukarı kesin bir şekilde çıkacağım da hangi şekilde çıkacağım? Görmüyorum. Boyum da yetmiyor ki yüreğim. Yok yok, ben şuraya kesin çıkacağım da. Nasıl? Önümüzdeki yüzyıla bir şekilde çıkarım oraya ben. Siz bekleyin. Mesela şuradan bir zahmet edip bassa ben onu evime alacağım. Başka yere vuracağım da olmuyor ya. Ben geri mi gitsem acaba ya? Allah anlamadım nereye gideceğimi. Gel kız, sen belki biliyorsun, bana yol göster hadi.
Evet, evet. Bu da benim gibi ya. Ben de aynı şeyi yaşadım az önce. Görün görün, bir tek ben yaşamıyorum bunları. Ana burada yolun devamı varmış. Allah razı olsun senden. Yoksa var ya video burada <laughs> bitirdi. Ben bir malım ya.
Do you speak English?
İngilizceye de seni de başlarım şimdi, sus. Gerçekten. Dostum çok sağ ol. Bunlar çıkabilmek lazım ama neyse. Heh, bir bu eksikti. Çocukken gazetelerde böyle bulmaca ekleri olurdu. Ben şunları yapmaya bayılırdım. Ha, nedense Roblox oynamasına bayılmadım. Harika. Ceren sen anladın. Hadi sen anladın. Gelmiyorsun değil mi? Yok geliyor, sıkıntılı. Ağzına girdi, ölmedi mi? Yok, ölmemiş. Şurada ölmesem süper olur. Çünkü save yoktu. Hadi. Tamam ha, başlayacağım İngilizcene. Hadi hadi hadi, hadi. Beni bir altıya doğru bir... Kaç kişiyiz ya? Az daha değiliz ha. Beni böyle bir altıya doğru bir yolculuğa çıkart. Ne bunlar? Angry'ymiş de. Bak burada basıyoruz işte yani. Hile hırdavat. Başka bir şey değil. İşiniz gücünüz safe. Bu o zaman. E, o zaman e, bu.
Do you speak English?
Sıfatına. E, bu o zaman bu. O zaman gene bu.
Чего?
Beni bırakmıyor. Dadandı bana.
Ванечкин.
Arkadaş. Biri mi geldi? Biri geldiyse geçsin göreyim. Yüzde elli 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 hadi. Gözümü kapattım geçtim oldu. Allah. Beş. Bu Angry bizi yemedi. Heh, tamam. Burası böyle bir yer gördüğünüz gibi. Ya arka odalar diye bir korku oyunu vardı. Vallahi aklıma onu getirtti ya.
Hatta onda bir karakter var. Hiç sevmediğim bir hocamın adını vermiştim ona. Çok yakışmıştı. Dur da nereye gittiği belli olmuyor ya. Hep zıplayın da e, bile yakalayamazsın. Deli gibi zıplayın. Böyle yarınlar yokmuş gibi zıplamadan yaşayamazmışsınız gibi zıplayın ancak biz sizi bırakır söyleyeyim. Başka türlü bırakmaz. Hep gelecek. Nokta atışı yaptım mı yapmadım mı size bırakıyorum. Heh, çok severim labirent ama. Sus. Aman beni labirentlere altın. Aman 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 aman. Maazallah labirent falan olmaz. Kötü hissederim kendimi. Yol mu var lan orada, yokmuş ya. Pin ya, labirentte şak diye yolunu bulan var mı acaba? Ya Rabbi şükür. Ben <laughs> gerçekten delireceğim. Aynı yere geri gelmeyi nasıl başardım? Kız sen biliyor musun yolu? Sen bir biliyor gibi gidiyorsun. Dur takipleyeyim seni. Burada ok var. Ya Rabbi şükür. Save alana kadar beni rahat bırakın yoksa olay çıkartırım. Millet ulan benden hızlı buldular kaybolmalarına rağmen daha ne diye. Böyle boşluk yankılanma falan iyi olmuş. Aşağı düştüler herhalde. Angry yoktu burada çünkü. Devam ki. Hop dedik, hop dedik, hop. Devam devam. Gidebildiğimiz yere kadar gidelim. Şovumuzu yapalım ama bu arada siz videoyu beğenip kanala abone oluyorsunuz değil mi? Böyle bir abone olalım. Beğenelim. Çıkıs çıkıs yapalım. Şu chapter'ı geçtiğimizde bakalım nasıl bir chapter bizi bekliyor. Belki o chapter'ı da oynarım. Bakacağız. Nokta atışı. Angry geliyor Allah. Burada da geliyor ya. Sıkıntılı. <laughs> Bırak beni ya. Birini kesin yediler. Ne haber? Ama birini kesin net yedi onu söyleyeyim de yani bilin.
Bu aralar biraz Granny çekmek istiyorum. Kanalda görmek ister misiniz? Bir tane video var. Ona bir bakın. Ben daha zor oynamak istiyorken bol bol çekerim iki üçü. Anam ona çarptı diye insan ölür mü ya?
Ванечкин!
Hayatımın şoklarından bir tanesini daha yaşadım. Böyle bir şey olmaz. Sal beni sal. Deli oyun. Felipe'nin de devam chapter'lar böyle mi acaba?
Чего?
Hı? Su mu diyor? Hı mü diyor, anlamadım ki. Bir save alaydık. Lezzetlisinden bir save ha? Ver şunu. Uuu. Buraya G T A Vice City müziği. Diye gidelim. Her yer karanlık, ışık yok artık. Chapter'ların da maşallah varmış. Ana. Ana tuttur. Nice. Save aldım mı? Ben de çiçekler açar, bahar gelir. Yes. Var ya. Beğendim ha. Şu kısımlarını beğendim, inkar edemeyeceğim. Ya bayağıdır takılıyoruz. Akıyor yani. Akmıyor diyemem. Bir şey diyeyim mi? Net bir tane oyun vardı. Backrooms falan. Hatta tam sürümü bir ay falan oldu. Belki yayınlanmıştır. Demo sürümü vardı. Net o. Yani şunu da görüp onu söyleyebilirim. Net o. <laughs> Net o. English. Koş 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 koş. Maşallah aşağı çıkıyorum. Oh. Daha çıkarız biz. Adana köprü başı. Heh, save almışız. Nereye gideceğim ki ben buradan? Ben bu oyunu ilk oynadığım zamanlar burası sondu. Buradan öteye giden yeri yoktu. Ama şimdi çok stretch eklendi. Böyle ta ilk çektiğim videoya bakabilirsiniz. Ne zamandı? Mayıs mıydı? Öyle bir şeydi. İyi eklemişler. Bayağı eklemişler. Mesela buradan bir geçiş portalı yoktu. Bayağı eklemişler. Stretch'i de oynamamız yok mu? Oynayalım hadi. Hop. E ben bunu nasıl kaçacağım?
Ki de oyunlar ben çocukken popülerdi. Şimdi popüler olduğunu hiç sanmıyorum. Ben Allah'ı seviyorum, o ayrı. Ne bu? Ne yaptığıma da en ufak bir fikrim yok.
Do you speak English?
Sus. Save aldık, save, save. Save'i aldık, rahat olun. Ben de. Bak ben de.
Do you speak English?
Sinir bozmak üzerine bir yarışma olsa bu oyuncu birinciliği verebileceğini...
Do you speak English?
Atladım ya, atladım ya. Bastım ya. Space'e bastım, space'e. Mikrofondan duyuluyordur. O kadar bastım. Gerçekten ağır döverim.
Do you speak English?
Sakin kalayım diyorum da bazen sinirleniyorum ya. Al şu save'i. Beni de rahatlat. Oh. Sev mutluluktur. Sev güvendir. Nokta atış yapamadım. Tüh. Nice diyecektim, olmadı.
Do you speak English?
Söylemesi çok ayıptır ama ben burada ne yapacağım?
Do you speak English?
Ondan yukarı zıplayabileceğimi sanmıyorum. Orada bir şey yapacağım ama anlamadığım bir şey. Aşağıda yol varmış.
Do you speak English?
Yes. Tamam, anladım İngilizce. Allah Allah. Ve bayağı. Allah. Al save. Save'i vereceğim bana. O save'i bana vereceğim. Bunlara değmemem lazım herhalde. Bilmiyorum ki. Ver save'imi. Nasıl geçeceğim ya?
Do you speak English?
Mesela sen oyun diye tasarlarlarken ne düşünüyorlar? Yani aklına ne geçmiş bunlar? Çok merak ediyorum. Buraya geleceğim herhalde. Kafam sıkıştı. Kurtarın beni. E Anam. Yapma yapma ya.
Do you speak English?
Aman. Ya hiçbir şey demeyeceğim ya. Aman. Kafam gene sıkıştı ya. Koca kafada değilim. Nereye sıkışıyorsam artık. Heh.
Bir de sıfatını koyuyorlar gerilelim diye. Gazete yapılmıyorsa ben deneyim ya. Aşağıya da bakamıyorum ki iki D'de kaldım ya. He, buradan gitmiyorsun. Hiç uzatmaya gel. Sağ elim boşta deminden beri sağ elim boşta takılıyorum. Bilginize. Letalist iki D oyunlarla baş başa. Tam da bu yaşlarda oynardım iki D oyunları. Ah. Buna nereye gideceğim? Anam yakalamasın beni. Ya la la la. Ver save'i, ver save'i. Ben save'i aldım, sonuca bakarım. Artık beni salacak mısınız? Bu kadar uzun bir streç olduğunu sanmıyorum ya. Bunu almak istemiyorum, zorla mı? Bugünkü videomuzun da indir lan elini. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ee, kanalı beğenmeyi ve kanalı beğenmeyi ve video abone ne ya? Neyse. Videoya abone olmayı ve kanalı beğenmeyi unutmayın. Şunu kapatayım. Başka bir oyunda başka bir videoda görüşmek üzere. Yorumlara bu oyun olur, başka oyun olur. Görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.